Çoğumuzun evimizde namaz kılmayan çocuk var. Daha bela arıyorsun ya. Bir namaz kılmayan geldi bir memlekete, çeşmeden su içti. Ondan sonra memleket harap oldu ya. İsa Aleyhisselam geldi. Ben evvelce uğradığımda burası yemyeşil zümrüt gibiydi. Şimdi böyle niye oldu? Dediler biz bilmiyoruz. Bir anda her tarafımız soldu sarardı. Bütün ağaçlarımız kurudu dediler. İsa Aleyhisselam sordu. Cebrail Aleyhisselam dedi ki bu bir namazsız geldi buraya, çeşmeden su içti. Onun uğursuzluğundan bütün kariye helak oldu. Yani bizim evde olacaktı. Sen hadi başımda bela yok. Ne başında bela yok? Sen belanın ne olduğundan haberin yok ya. Şu andaki yolsuzluklar, soysuzluklar, şu günahlar, şu haramların, şu şehirlerde, köylerde alenen işlenmesi. Namaz kılan evde ocakta kaç kişi kalmış? Namaz kılan yok ya. Allah secde etmiyor adam ya. Ama Hristiyana benzeme, Noel hazırlığına girme, efendim, gavurlara benzemek için her türlü masraflara girme, onlar kırıla gidiyor. Bundan büyük bela mı olur? Biz büyük bir belanın içindeyiz. Şimdi sel geliyor, kütükleri almış önüne denize doğru götürüyor. Efendi Hazretlerimizin tabiriyle Kaddesallahu aleyhi kenarda durup selden kütük kapmak. Ya bu sel cehalet seli. Bu bilgisizlik, bu ilimsizlik, bu kültürsüzlük, bu şeriatsızlık, bu şuursuzluk, bu 150-200 senenin işi. Mektepte bir şey öğretmedi ki çocuğa. 100 senedir yetişiyor. Ali top oyna, Ayşe ip atla. Başka bir şey yok. Millete din diye bir şey öğretmemişler ki. Besmele yok. Kitapta elhamdülillah Rabbil Alemin yok. Böyle bir nesil yetişmiş. 100 senedir. 150 senedir. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?